Herkese merhaba, ben AliveinGames nokta com'dan Evrim. Bugün size Runes of Magic oyununun ilk bakışını çekeceğim. Oyun M M O R P G tarzında hiç beklemeden bir karakter yaratacağım. Evet. Önce ırkımızı seçelim. İnsan ya da elf olabiliyoruz. Ben ee, elf olayım. Elf bana yakışır. Ben elf olayım. Ee, cinsiyet erkek, kadın. Bu sefer erkek olacağım çünkü harbiden adım psikopata böyle şeye çıktı. Sapık <laughs> falan demeye başladılar artık. Bu sefer erkek bir karakter açayım. Ee, izci olabiliyorum. Ee, savaşçı, düzenbaz, büyücü, gardiyan, yani tank, doğa alimi. Bu da priest. Düzenbazla izcinin kullandığı silah aynı gibi gözüküyor ama izci ilk başta dagger kullanıyor. Yani genel olarak dagger kullanıyor. Ok skill'lerine bastığı zaman, e, yayı çıkıyor ve puf puf yay atıyor. Yani biraz farklı bir sistem var. E, ben ne olayım? Savaşçı olmayayım. Çok amele gibi duruyor. Büyücü mü olayım? Evet. Büyücü olayım ben. E, yüz stili diyor. Saç stili, pardon, saç stili. Sen ne yaptın böyle ya? Evet, nasıl yaklaşacağız? Evet, şuradan yakınlaştır butonuna tıklayarak surata zoom yapalım. Bu, bu saç stili tam okçuya giderdi ama okçu değilim. Neyse, büyücü, büyücü saçı bulmam lazım. Büyücü saçı. Ay, Merlin'e benzedi. <laughs> Dur, yüzü de ayarlayalım. Merlin! Baş. The baş. Şöyle göğüsler. Ee, Runes of Magic'te şöyle bir sıkıntı var. Mesela çok aşırı karakterler yaratabiliyorsunuz. Yani aşırı karakter derken bir karakterin boyu böyle, e, dana gibi olurken öbür karakter biraz hani daha ufak bir karakter yapabiliyor. Daha ayrıntısız şey yapabiliyor. Mesela şöyle gördüğünüz gibi bir bu karakter var, bir bu karakter var. Tabii burada ortalık biraz karışıyor. Göğüs kafesi büyük olsun lan. Göğüs kafesi büyük olsun. Kalça. Kalça çok büyük olmasın. Gerek yok ya. Evet, kollar, pazılar.
El. El de büyük olsun. Bacak. Baldır. O da şöyle olsun. Ayak. Ayakları da çok büyük olmasın. Karakter adı Shinka diyelim. Ee, İnşallah yaratırız. Ulan hemen mi kapıyorsunuz ya? E ne yapacağız şimdi? Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Oyuna gir diyerek oyunumuza giriş yapalım. F sekiz tuşuna basmak N P C'ler veya yaratıklar üzerindeki can çubuğunu gösterir veya saklar. Varsayılan F sekizmiş. Kadim Krallıklar. Runes of Magic bence, e, Türkiye'de hele şükür güzel bir ele düştü diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da çok tutmuş bir oyun ama, e, Türkiye'de yani yayıncı bakımından pek böyle şey yapamadı. Kendini tutturamadı. Yeni başlar oyuncular için eğitim bölgesine gitmek ister misiniz? Her karakter sadece bir kez gidebilir. Yok, ben gitmeyeyim. Yeni ünvan kazanmışım. Acemi maceracı olmuşum. Saygılar. Evet. Görevi kabul et. Kendini tanımak diyor görevimizin şeyi. Karakteri büyük yaptık galiba. Yavaş koşuyormuş gibi oldu. Bakayım. Lan tıfıl! Tıfıl oldu herkes yanında. Şöyle gideyim. Bu neymiş? Büyü hasarını yüzde yirmi arttırır ve her iki saniyede bir iki mana geri kazandırır. yüzde iki mana geri kazandırır diyor. Güzel bir skill aslında. Elf Akademisi. Nerede Elf Akademisi? Evet. Şuranın içinde. Alev atarım. Niye vurdum ki tavşana? Ulan yazık hayvana. Bazı skill'leri hareket halindeyken atabiliyorum ama bazılarını da atamıyorum. Burada değilmiş lan. Vay asansör. Şöyle gideyim. Böyle büyük boyutlardaki karakterlere alışkın değilim. Genellikle tıfıl karakterler açarım.
Saldırı temelleri. Yukarı bak ve üzerindeki koyu yeşil ağaçları gör. Aşağı bak ve altındaki açık yeşil çimenleri gör. Yavrum benim. Savunma temel, saldırı temelleri. Güzel uzun kılıç. Gizemli runik kağıt. Güzel değnek. Güzel değnek. Evet. Dur, hepsini alalım. Savunma temelleri diyor. Evet, zincir, kumaş. Tabii böyle şeyler de var oyunda. Hani karakterlerin mesela savaşçı zırh giyiyor, demir giyiyor. İşte izci kumaş giyiyor ya da zincir giyiyor. Bunun gibi şeyler de var. Her şeyden önemlisi oyunda çift class sistemi var. Ee, bu çok güzel bir sistem. Mesela nedir? İzci açtınız. E, belli bir level'dan sonra onun yanına düzenbaz ekliyorsunuz. Kendi evinizde istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz klasınızı ve izci oynarken de e, mesela izci düzenbaz yaptınız. İzci oynarken düzenbazın bazı skill'lerini kullanabiliyorsunuz. E, ama hani sürekli böyle olmak zorunda değil. Evinize gidip hani düzenbaza dönüşerek bu sefer de izcinin skill'lerini, hani az olan skill'lerini kullanabiliyorsunuz. Ne demek istediğimi ben de anlamadım galiba. Yani çift class sistemi var. Çok güzel bir sistem. Bunu zaten e, AliveinGames'ten ya da oyunun kendi sitesinden ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben e, şu anda büyücüyüm. Büyücünün yanına büyük ihtimalle Priest alırım. Healer. Ve hani hem büyü yaparım hem kendime heal basarım. E, partiye gireceğim zaman da Priest'e geçerim. Hem Priest'lik yaparım partiye hem de ufak tefek büyü atarım diye düşünüyorum. Allah. N P C bir yerinde dur ya. Evet, kırmızı iksir ve iksir daha fazla. Ha, hayatını bu şekilde kurtarabilirsin. Ayrıca susadıysan da içebilirsin. Yavrum benim. Susadım, pot içeceğim. Ah evet, ısta Blitzkrieg, Blitzkrieg'in almanı istediği her şeye sahipsen geri git ve onu gör. Geri kazan. Ne diyorsun sen bacım ya? Evet, şöyle gideyim. O değil de yaratık kesemeyeceğiz galiba.
Savaş sona erdi. Gizemli runik kağıt elde etmişim. Güzel değnek elde etmişim. Ben o güzel değneği takayım. Evet, B'ye basarak da çantamı açıyorum. Ha, şunu da açayım. Bunu takayım. Her level başına bir tane geliyor. Bunu da takayım. Ha, kahverengi at da var. Seni de takayım. Seni açamıyorum. Level yetmiyor. Vay, çok şekil oldum. Bunu da mı açayım? Silah çantasından elde edilen silahları güçlendirmek için kullanılır. Yavrum benim be. Ben bunu kullanayım ya. Nasıl olsa yeni karakter açarsam bir tane daha gelecek. Evet, C'ye basarak karakterimi gösterdim. Şöyle yapalım. Gizemli kağıt silah çantasından elde edilen silahları güçlendirmek için kullanılabilir. Ama bu bana silah çantasından gelmedi ki. Neyse, devam edeyim. Belin okulunun ustasıymış. Saygılı selamlama. Ustanın kutsamalarını al. Nereden alacağız? Benim ustam kimmiş, kimmiş ya? Combo yaparım ona, parçalarım onu, fatality yaparım ona ya. Ustanın kutsamaları. Usta bir kere de kutsamıyor. Kutsamaları. Bayağı kutsayacak herhalde, yarım saat, bir saat. Evet. Bu, bunu da aldık. Bu arada daha demin aşağı inmiyordu. Bug vardı galiba. Şu an düzeldi. Runes of Magic ilk, e, şeydi, ilk Türkiye'ye geldiğinde kapalı betasını oynamıştım. yirmi level olmuştum. Düzenbaz. Görünmezlik skill'i falan gayet eğlenceli. Düzenbaz eğlenceli bir class bu oyunda. İlk defa da büyücü oynayacağım. İzci de oynamıştım. İzci'de cool olduğum taraf hani bow'u sadece kullanacağı zaman çıkarması. Ben hani okçu çok seviyorum. Niye öyle bir şey var? Çözmüş değilim. Yani ne kadar izci olsanız bile sonuçta normal silahta kullanıyorsunuz. Ha, arkama geçti diye mi? Allah Allah. Bak şimdi bak. Harbiden sinirlendim ha. Tövbe estağfurullah. Sen de dön o zaman.
Geber lan, bir arkama geçiyorsun bir önüme geçiyorsun. Evet. Suda yüzme de var. O değil de benim artık bir kendimi dışarı atmam lazım diye düşünüyorum. O neymiş o? Obur salyangozu mu? Salyangozlar ne yer ki? Merak ettim şimdi. Evet. Ustanın kutsamalarını al. Ulan aldık ya, kutsuyor işte. Şöyle gideyim. Dışarı çıkacağım. Evet. Elektrostatik yük. Plazma oku. Hangisini açsam? Hedefe kırk altmış saniye boyunca alınan hasardan yüzde iki hemen. Yok. Evet, bir tane versek yeter herhalde. Oh, jink. Vay, etrafında bir şey oldu. Evet. Nı nı nı. Evet, şurada da bir şey varmış. Artık bunu da yapıyorum, dışarı kaçıyorum. Yeter yani. Ama atmosfer çok güzel. Öldür sağlık lokosu. Neredeymiş sağlık lokosu ya? Bir dakika bakalım. Fonksiyonlar. Arayüzde böyle göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi her şey burada basit bir şekilde gösterilmiş. Ee, ben görevlere geleceğim. Neredeymiş? Hazırlık Vadisi'nin güney sahil bölgesinde sağlık lokosu. Sığlık, sığlık lokosu. Hazırlık Vadisi. Neyse şuradan bir çıkayım da mutlaka bir yaratık buluruz yani kafasını koparacak. Gerçi bunun öyle kafa koparma olayları yok. Büyücü bu ne yapar ki? Bız bız büyü atar yani. Yalnız atmosfer, içerinin atmosferi çok güzeldi. Dışarıda aynı şekilde güzel bir atmosferi var. Girişi de çok güzel burasının. Kamufle edilmiş gibi gözüküyor ama kamufleye yaldızlı işleme yapmışlar. Benekli böcek. Sen ne ayaksın ya?
Web mağazamızda sadece otuz dokuz A P. Allah! Adamlar canlı reklam yapıyor. Parçalama rünüsü. AliveinGames, e, sanal hani paralı shop'unda gerçekten çok indirim yapıyor. Bu harbiden hani iyi bir şey. Hani biraz böyle almaya teşvik ediyormuş gibi oluyor ama gerçekten yaptığı indirimler iyi. Ben biraz göz gezdirdim. Hani, e, değerlendirilebilir ama yine de Runes of Magic hani çok böyle para yatırmanız gereken bir oyun değil. Para yatırmadan da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz ki ben şu atı artık çıkarayım. Kahverengi at bir günlük. Yiha! <laughs> Bunda bir ön kaldırma şekli vardı. Nasıl oluyordu o ya? Evet, spe <laughs> dururken space'e basınca ön kaldırıyor. <laughs> Nereden insem şimdi ben bu attan? Ova kurdu. Keserim seni ha. Bir dakika. Ben biraz daha beceri açmak istiyorum. Yetenekler diyelim. Yükseltelim. Buna da bir tane verelim. Büyücü genel. Özel büyücü yetenekleri. Evet bak. Büyücü hani ikinci bir class olduğunda da kullanabilecekleriniz. Özel büyücü yetenekleri ise sadece büyücüyken kullanabilecekleriniz. Yani ben bu, e, class'ın yanına mesela düzenbaz alsam, düzenbaza, düzenbaz modundayken bu skill'i kullanabilirim. Alev topu. Bu skill'i açayım da bari. Evet, seri atıyor. Yani, e, bu şeylerde nasıl denir? Çift class sisteminde hani öbür class'ı seçerken çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü mesela savaşçı zırh giyiyor. Yanına büyücü açıyorsunuz. O kumaş giyiyor. Bu sefer iki farklı kıyafet yapmak zorunda kalıyorsunuz. Hani bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım.
Ama gerçekten güzel bir sistem. Neden güzel bir sistem? Hani bir şekilde hiçbir karakter hiçbir karaktere benzemiyor olmasa da hani yine benzeyecektir ama yine farklı bir sistem var. Sonuçta bir tek bir karakter seçip de oynayabilirdik bu oyunu ama bir ikili karakter sistemi yapmışlar. Bu Avrupa'da çok tuttu. Türkiye'de de AliveinGames firmasıyla tutacaktır gibime geliyor. Hani benim şahsi bakış açım. Evet, öyle bir yardıralım bakalım. Ben öbür skill'i açtım da aldım mı onu ya? Pasif mi bu? Skill at, skill. Büyücüsün sen. Vuruyor sopayla. S- saf. Evet. Biraz M P potu basmam lazım. Gel. Açtım. Lambayı yaktım, gel. O neydi ya? Zehirlenmiş. Ulan zehirledi beni ha. Pof pof ediyorum. <sighs> Runes of Magic oyununun e, ilk bakışını burada bitirmiş olayım. Oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Hani vaktiniz varsa, yeni bir M M O R P G arıyorsanız mutlaka bir kere deneyin derim. Ben büyücü açtım. Pek böyle atraksiyonlu bir class değil. Ama hani düzenbaz gibi klasların ileride çok farklı hani olayları var. Hani olay derken şöyle bahsedeyim. Mesela görünmez oldunuz. Karakteri yanaştınız düşman olarak. Arkadan vurursanız hani, e, bir becerisi var. Arkadan vurduğunuzda çok daha fazla hasar veriyor gibi olaylar Runes of Magic'te var. Hani gerçekten eğlenceli bir oyun. İleriki level'larda özellikle P v P sistemi olsun, P v P modları olsun. Vaktiniz varsa bir deneyin diyorum. Ben Evrim Aydoğan. Herkese öneriyorum ve tanıtıma burada son veriyorum.